Asidin içine metal attığımızda hidrojen gazı açığa çıktığını görürüz. Ve eğer roket bilimiyle ilgileniyorsanız bu hidrojen gazının roketleri fırlatmak için kullanıldığını da biliyor olabilirsiniz. Bu videoda size asitlerin ve bazların metallerle olan tepkimelerinden bahsedeceğim. Bu bir metal. Magnezyum. Magnezyumun hidroklorik asite tepkimeye girmesini istiyorum. Bu tepkimede magnezyum hidrojenden daha reaktiftir. Bunu nereden bildiğimi merak ediyorsanız, bilim insanları reaktiflik sıralaması adı verilen bir sıralama hazırlamışlar. Buna bazen reaktivite serisi de deniyor. Burada bazı elementlerin reaktifliklerine göre nasıl sıralandıklarını görüyoruz. Listede yukarıda olan elementler diğerlerinden daha reaktif olan elementler. Bakalım, magnezyum burada. Hidrojen ise daha aşağıda. Magnezyumun listedeki yeri daha yukarıda olduğu için hidrojenden daha reaktiftir. Bu yüzden de bu bileşikte hidrojenin yerini alarak magnezyum klorür oluşturur. Bileşiğinden ayrılan hidrojen de gaz olarak açığa çıkar. Başka bir deyişle bu tepkimenin sonucunda magnezyum klorür ve hidrojen gazı elde ederiz. Burada gördüğümüz gibi metaller asitlerle tepkimeye girdiğinde hidrojen gazı açığa çıkıyor. Geriye de tuz kalıyor. Tuz demişken evet, magnezyum klorür bir tuzdur. Tuzlar iyonlardan oluşur. Magnezyum klorür, magnezyum artı iki ve klor eksi bir iyonlarından oluşan bir tuzdur. Tuzların elektriksel olarak nötr olduklarını da eklemek istiyorum. Magnezyumun yükü artı iki, her bir klor atomununsa eksi bir olduğu için magnezyum klorürün toplam yükü sıfır oluyor. Bu da magnezyum klorürün elektriksel olarak nötr olduğu anlamına geliyor. Bazılarınız H C L'nin neden tuz değil de asit olduğunu merak ediyor olabilir. H C L'nin de iyonları vardır, öyle değil mi? H iyonunun yükü artı bir, C L iyonunun ise eksi birdir. Ancak saf H C L'nin iyonlarından oluşmadığını söylemek istiyorum. Burada hidrojen ve klor atomları arasında kovalent bir bağ bulunur. Bu arada kovalent bağın ne olduğunu bilmiyorsanız da sorun değil. Bundan bahsedeceğim videolarda olacak. Şimdilik saf H C L'nin iyonlardan oluşmadığını bilmeniz yeterli. H C L yalnızca suyla karıştırıldığında iyonlarına ayrışır. Bu iyonlar H artı ve C L eksi iyonlarıdır. Ancak M G C L iki her zaman ama her zaman iyon formunda bulunur. Size asitle tepkimeye giren bir başka metal örneği daha göstermek istiyorum. Bu defa metal olarak çinkoyu değerlendirelim. Çinkoyu da hidroklorik asitle tepkimeye sokacağız. Videoyu durdurun ve bu tepkimenin sonucunun ne olacağını bulmaya çalışın. Denediyseniz o halde sıra birlikte yapmaya geldi.
Reaktiflik sıralamasını incelersek çinkonun burada, hidrojenin ise burada, yani daha aşağıda yer aldığını görebiliriz. Bu çinkonun hidrojenden daha reaktif olduğu anlamına gelir. Daha reaktif olduğu için de bu bileşikte hidrojenin yerini alıp çinko klorür oluşturacaktır. Ve az önce olduğu gibi yine hidrojen gazı açığa çıkacaktır. Bu durumda tepkimenin ürünlerini bir tuz olan çinko klorür ve hidrojen gazı olarak yazabiliriz. Bu tepkimenin gerçeğini görmek ister misiniz? Hidroklorik asit içine çinko metalleri attığımızda baloncuklar çıktığını görebilirsiniz. Sıvı bir çözeltide baloncuk gördüğünüzde bu gaz oluşumuna işaret eder. Oluşan gaz çözeltiden çıkmak istediği için de bu baloncukları görürüz. Az önceki kimyasal tepkime denkleminden bu gazın hidrojen olduğunu hatırlayacaksınız. Peki bu deneyin bu şekilde gerçekleştiğini nasıl doğrulayabilirim? Bu gazın herhangi bir rengi ya da kokusu yoktur ve bunun gibi bir rengi ve kokusu olmayan oksijen, karbondioksit ve azot gibi bir sürü gaz vardır, öyle değil mi? Bahsi geçen gazlar atmosferdeki gazlardır ve az önce de söylediğim gibi renkleri ve kokuları yoktur. Peki bu gazın hidrojen olduğundan nasıl emin olabiliriz? Bunun için bir deney daha yapmamız lazım. Bu bir tür ses deneyi. Bir bakalım. Hidrojen gazını farklı bir test tüpüne aktaracağım. Bu arada deneyin bu kısmı tehlikeli olduğundan evinizde sakın denemeyin. Bu deneyin uzmanlar denetiminde yapılması şarttır. Evet, bu test tüpünün ağız kısmına yanan bir kibrit yaklaştıracağım. Bunu yaptığımda hidrojen gazının yandığını ve şöyle bir ses çıkardığını duyacağız. Aynı bu şekilde. Buna çıt pat sesi diyebiliriz. Bakın, tekrar dinleyin. Bu hidrojen gazının bu küçük patlama sesiyle birlikte yandığını gösterir. Ve bunu yapan tek gaz hidrojendir. Bu şekilde bir sesle yanan başka bir gaz daha olmadığı için bu sesin hidrojen gazına özgü olduğunu ve çıkan gazın hidrojen olduğunu doğruladığını söyleyebiliriz. Peki hidrojenin bu sesle yanmasının sebebi nedir? Biraz daha detay ister misiniz? Hidrojen son derece yanıcı bir gazdır ve yanarken de oksijenle çok hızlı bir tepkimeye girer. Oksijenle birleşerek su oluşturur. Bu arada birleşme tepkimelerinin çoğunlukla egzotermik, yani dışarıya ısı veren tepkimeler olduğunu da daha önce öğrenmiştik. Bu tepkimede de ısı açığa çıkar ve bu ısı test tüpünün içindeki havayı ısıtır. Isınan hava çok hızlı bir şekilde genişlemeye başlar. Test tüpünün ağzının haricinde bir çıkış noktası olmadığı için de hızlı bir şekilde test tüpünün ağzına doğru yükselmeye başlar.
Test tüpünün ağız kısmında dışarıdaki havayla karşılaşır ve biz de az önceki sesi duyarız. Bu da az önce söylediğim gibi küçük bir patlama sesidir. Çıt gibi, pat gibi. Ancak bunun yanı sıra başka şeyler olduğunu da bilmelisiniz. Bunları anlayabilmek için de ses fiziği ve sonik patlamaları araştırmalısınız. Bunlardan da daha sonra bahsedeceğiz. İsterseniz şimdilik kimya ile kalalım. Bir bakalım ne demiştik? Metaller asitlerle tepkimeye girdiklerinde bir tuz ve hidrojen gazı elde ediyoruz. O halde şu şekilde özetleyeyim. Metal asit tepkimesinin ürünleri genel olarak tuz ve hidrojen gazıdır. Çünkü asitlerle tepkimeye giren tüm metallerin ürünleri arasında hidrojen gazı yoktur. Örneğin H N O üçü yani nitrik asiti ele alalım. Bu asitin metallerle girdiği tepkimelerin tamamında hidrojen gazı oluşmaz. Genel olarak ibaresini kullanmamın nedeni buydu. Bunun sebebini merak ediyorsanız şimdilik çok da sorun değil. Bu konuyu farklı bir videoda daha ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğim. İsterseniz bazların metallerle olan tepkimelerinden de bahsedelim. Metal baz tepkimeleri genelde tuz ve hidrojen gazıyla sonuçlanmaz. Evet, metaller bazlarla tepkimeye girdiklerinde genelde tuz ve hidrojen gazı oluşmaz. Bazı istisnalar var tabii. Örneğin çinko. Çinko, sodyum hidroksitle tepkimeye girdiğinde bir tuz elde ederiz ve hidrojen gazı açığa çıkar. Hemen denklemi yazayım. Bu tepkimenin ürünleri son derece ilginç bir kimyasal formül olan sodyum çinkat, Na iki Z N O iki ve açığa çıkan hidrojen gazıdır. Evet, bazı metallerin bazla girdikleri tepkime sonucunda tuz ve hidrojen gazı elde edilir. Dedikten sonra hemen videoyu özetleyeyim. Bu videoda metallerin asitlerle girdikleri tepkimelerin ürünlerinin ne olduğunu öğrendik. Bu gazın hangi gaz olduğunun nasıl belirlenebileceğini anlattık. Ve son olarak metallerin bazlarla genellikle tepkimeye girmediklerini gördük. Ancak istisna olan bazı metaller olduğundan da bahsettik. Örneğin N A O H'la tepkimeye giren çinko. Bu tepkime ürünlerinin ne olduğunu hatırlıyor musunuz? Bir tanesinin kimyasal formülü son derece ilginçti desem? Her neyse, bunları hatırlamıyorsanız da videoyu geri sarıp yeniden izleyebilirsiniz.